Evet sevgili iddaabilir ailesi, Morutan, Olimpiu Morutan flash bir transfer Galatasaray için. Galatasaray arkadaşlarım için yorumlayacağım. Yani Morutan'ı burada cazip kılan şey e, teknik özellikleri değil arkadaşlar. Yani oyunu okuma becerisi. Bir kere Morutan'ın bir futbol okulundan mezun olduğu çok açık. Yani bu onu daha, çünkü yani sahada bu onu daha sakin ve daha soğukkanlı bir oyuncu yapmış açıkçası, ki burada videoları var önümde. Yani hücum bölgesindeki karar verme yetisi, e, dersini iyi çalışmış bir öğrencinin sınava girme rahatlığı gibi. Öyle düşünün. Sahada çok rahat bir oyuncu. Bu da dediğim gibi e, oyunu bilmesinden kaynaklanıyor. E, ne yapıyor? Sakin kalıp rakip savunmanın arkasına yapılacak sızmaları hissedebiliyor. Aynı şekilde kendini alan açarak e, yine boşluklara, e, kademe arasındaki boşluklara penetrasyon yapabiliyor. Top istiyor. E, kaçak oynamıyor. E, onun dışında bütün bunları bir kere layığıyla yapıyor. Bütün bunları layığıyla yapması e, oyuncunun çok zeki bir oyuncu olduğunu gösterir arkadaşlar. Zaten e, benim e, geçen sene söylediğim bir şey vardı. E, arkadaşlarım hatırlar, çoğu arkadaşım. Futbol, e, futbol oynamaya başlayan iki çocuk düşünün. on numara olarak seçilen bir çocuk var. Bir de savunma oyuncusu olarak seçilen bir çocuk var. Futbol hayatını on numara olarak, yani forvet arkası olarak seçilen bir çocukla diğerlerinin farkı e, bence oyun zekasıdır. E, I Q'sudur açıkçası. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Yani Alex, Sergen, Hagi, e, Batalla gibi, e, onun dışında Talisca gibi e, oyuncular Türkiye Ligi'nde e, takımlarını e, şampiyon yapan oyuncular. Biliyorsunuz bu oyuncuların katkıları, yani on numaranın katkısı e, çok önemli ki Türkiye'de zaten biliyorsunuz çakılı ön libero e, modeli var, sistemi var. Dolayısıyla bu orta saha ile hücum arasındaki bağlantıyı kopardığı için bu çakılı ön libero, e, büyük takımlar, özellikle şampiyon olmak isteyen takımlar forvet arkası kullanmak zorunda. E, şampiyon olan bir Anadolu takımımıza bakın, Bursaspor, onun da biliyorsunuz Bataşa'sı vardı. Mutlaka bir on numaralı oynamak zorundasınız arkadaşlar. E, Morutan inanılmaz bir yetenek. İnanılmaz bir yetenek gerçekten ama e, birkaç o tabii ki onun da eksiği var. E, kendini e, top kulüplere, Avrupa'nın top kulüplerine atması için fizik gücünü geliştirmesi lazım. Türkiye Ligi'nde temaslı oyun oynanıyor. E, temaslı oyun oynandığı için e, fiziksel mücadelelerde çok yer alacak Morutan. O yüzden fizik kapasitesini burada e, geliştirmeye yönelik çalışmalar yapması lazım. Kendine iyi bakması lazım arkadaşlar. İstanbul. İstanbul örneği var. Ee, İstanbul daha, daha önceki örnekler hiç şey değil. Hiç sağlam örnekler değil İstanbul'la alakalı. Oyuncular kendilerine İstanbul'a gelince bakmıyorlar, özellikle genç oyuncular. Ee, yani efsane Hagi gibi kari-, kariyerine odaklanırsa, e, tamamen futboluna bakarsa, yani kariyer peşinde koşarsa e, Galatasaray'dan Morutan'ın Avrupa'ya transferini çok beklemeyiz diye düşünüyorum.